Selamlar. Bir hastaneye gittiğinizde ne düşünürsünüz? Hani iyi bir tedavi, tamam ama hepsi bu kadar mı? Bugün bir hastanenin o bildiğimizin çok ötesine geçen, resmen mükemmelliği hedefleyen yol haritasını masaya yatırıyoruz. Bakalım bu iddialı planın arkasında gerçekten neler var? Ama başlamadan önce şöyle bir düşünelim. Bir hastaneyi diğerlerinden ayıran şey ne olabilir ki? Sadece daha iyi doktorlar mı? Son teknoloji cihazlar mı? Yoksa işin asıl sırrı tıbbın da ötesinde bambaşka bir yerde mi saklı? İşte bu soru aslında bugün inceleyeceğimiz bütün planın tam kalbinde yatıyor. İşte cevap. Doğrudan hastanenin kendi kimliğinden geliyor. Demek ki mesele sadece hastalıkları tedavi etmek değilmiş. Asıl amaç neymiş biliyor musunuz? Herkesin en zor anında sığınabileceği, güvenilir, kolayca ulaşılabilen bir liman olmak. Bütün strateji de işte bu basit ama çok güçlü temel üzerine kurulmuş. Peki planın ilk ve en önemli durağı neresi? Tabii ki hasta. Çünkü her şey o kapıdan giren insana verilen bir sözle başlıyor. İşte bu plan da bize bu sözü tutmak için her bir adımın nasıl tasarlandığını anlatıyor. Peki, tamam da bu söz lafta kalmasın diye pratikte ne yapacaklar? İşte size ideal hasta yolculuğu. Bakın, her şey daha siz kapıdan girmeden hastaneye kolayca ulaşmanızla başlıyor. İçeri adım attığınızda sizi sadece uzmanlar değil, aynı zamanda şefkatli ve güler yüzlü insanlar karşılıyor. Ve bence en önemlisi zamanınızın değerli olduğunu biliyorlar. Hani o acilde saatlerce beklemek var ya, işte ona karşı mesela altı saat içinde yatışınızın yapılması gibi net bir hedef koymuşlar. Ve tüm bu süreç boyunca sizin fikriniz de çok önemli. Sesinizi duyurmanız için kanallar hep açık. Yani kısacası baştan sona pürüzsüz, insana değer veren bir deneyim hedefleniyor. Ve tabii ki bütün bu çabalar sadece güzel sözlerden ibaret değil. Ortada çok somut, çok net bir hedef var. Hasta memnuniyetini yüzde doksanın üzerine çıkarmak. Şunu söyleyeyim, sağlık sektöründe bu seviyeyi yakalamak ve orada kalabilmek gerçekten de inanılmaz iddialı bir hedef. Peki, iyi bir deneyim sunmak yetiyor mu? Tabii ki hayır. Planın ikinci temel ilkesi asla tamam, biz olduk dememek. Yani sürekli bir mükemmellik arayışı içinde olmak. Gelin bunun ne anlama geldiğine bir bakalım. Planın temel taşlarından biri sürekli iyileştirme dedikleri kavram. Bu kulağa biraz kurumsal gelebilir ama aslında çok basit. Bu, biz en iyisiyiz, bitti demeden her zaman daha iyisini aramak demek. Yani teknolojiyi yakından takip etmek, yapılan işlerden, verilerden ders çıkarmak ve her bir adımı daha iyi, daha verimli hale getirmek için bitmeyen bir çaba göstermek.
İyi de bu mükemmellik arayışının doğru yolda olup olmadığını nasıl ölçecekler? İşte işin somutlaştığı, ciddileştiği yer tam da burası. Hastane kendini sadece kendi gözüyle değerlendirmiyor. Hastaların ve çalışanların anketleriyle, somut klinik verilerle, kalite denetimleriyle sürekli kendini bir teste tabi tutuyor. Yani anlayacağınız bu boş bir vaat değil, tamamen verilerle yönetilen bir süreç. Gelelim üçüncü temaya. Burada hastane sadece hastalara değil, hem kendi çalışanlarına hem de gezegenimize karşı taşıdığı çifte sorumluluğu ön plana çıkarıyor. Çünkü sağlık sadece hastalar için değil, herkes ve her şey için. Bu sorumluluğun da adeta bir madalyon gibi iki yüzü var. Biri dışarıya, diğeri içeriye dönük. Dışarıya dönük yüzüyle sıfır atık gibi projelerle gezegenimizi korumayı hedefliyorlar. İçeriye dönük yüzüyle ise en büyük varlıkları olan kendi ekiplerine, çalışanlarına yatırım yapıyorlar. Ki bu çok mantıklı çünkü morali bozuk, kendini güvende hissetmeyen bir ekibin hastalara o beklenen özeni göstermesi mümkün değil, değil mi? Çalışan güvenliği konusu da lafta kalmıyor. Rakamlar çok net. Bakın, kesici alet yaralanmaları için hedef yüzde ikinin altı. Kan veya vücut sıvılarına maruz kalma riski içinse hedef yüzde beşin altında. Bu rakamlar, ekibi korumak için ne kadar somut ve ölçülebilir adımlar atıldığını bize gösteriyor. Çevreye olan bağlılıklarını da tek ve çok güçlü bir rakamla özetleyebiliriz aslında. Her yıl enerji tüketiminde en az yüzde beşlik bir tasarruf sağlamayı hedefliyorlar. Bu kadar net. Ve şimdi geldik son ve belki de en kritik bölüme, güvenlik. Yani hasta ve tesis güvenliğine olan o sarsılmaz odaklanma. Çünkü sağlık hizmetinde her şeyin ama her şeyin temeli güvendir. Bu bölümün felsefesi aslında çok basit ama uygulaması bir o kadar zor. Güvenliği belirli bir departmanın görevi olarak görmekten çıkarıp, kapıdaki güvenlik görevlisinden başhekime kadar hastanedeki herkesin adeta D N A'sının bir parçası haline getirmek. Yani her eylemin, her kararın tam merkezine koymak. Peki, güvenlik hedefleri ne kadar ciddi? Gelin rakamlara bakalım. İlaç hatası, hastanın düşmesi, ameliyat sonrası enfeksiyon. Bakın bunların hepsi için kabul edilebilir hata payı yüzde birin bile altında tutuluyor. Ama daha da etkileyicisini biliyor musunuz? Hayati bir acil durum olan mavi kod çağrısı yapıldığında uzman ekibin üç dakikadan daha kısa sürede hastanın başında olması hedefleniyor. Bu rakamlar bize şunu gösteriyor. İnsan hayatı söz konusu olduğunda mükemmelden daha azına kesinlikle razı değiller. Bu güvenlik zinciri aslında birçok küçük ama hayati halkadan oluşuyor. Mesela tıpkı bir pilotun uçuştan önce yaptığı kontroller gibi güvenli cerrahi kontrol listesinin kullanımında yüzde doksan beşin üzerinde bir uyum hedefleniyor. Gereksiz enfeksiyonları önlemek için doğru antibiyotik kullanımında hedef yüzde doksan. Hatta belki de en basit görünen ama en zoru olan el yıkama alışkanlığında bile yüzde ellinin üzerine çıkmak gibi çok net bir amaçları var.
Yani toparlayacak olursak, hasta odaklılık, sürekli mükemmellik arayışı, sosyal sorumluluk ve demir gibi bir güvenlik anlayışı, bunlar aslında ayrı ayrı hedefler değil, hepsi bir araya gelerek o hastanenin kapısından içeri adımını atan her bir insana verilen kapsamlı, bütüncül bir sözü oluşturuyor. Sonuç olarak elimizde gerçekten çok iddialı bir yol haritası var. Ama şunu da unutmayalım, en parlak planlar bile bazen sadece kağıt üzerinde kalabilir. Asıl sınav şimdi başlıyor. Bu büyük sözler her bir hasta için her bir gün gerçeğe dönüşebilecek mi? İşte bu sorunun cevabını bize sadece zaman ve elde edilen sonuçlar gösterecek.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.